Dünya gündemini sarsan, çalkalayan bir haber var şimdi ilk başlayacağımız bültene ilk sırada buna yer vereceğiz. Çünkü Rusya'dan sıcak gelişmeler, haberler geliyor. Rusya'da Ukrayna ordusunun Moskova'da Devlet Başkanı Vladimir Putin'in konutu olan Kremlin Sarayı'na saldırı düzenlediği iddiası var. Saldırıyı Putin'e bir suikast girişimi olarak niteliyor Kremlin. Kremlin'e insansız hava araçlarıyla düzenlenen saldırı girişiminde İHA'ların etkisiz hale getirildiği, iki tane İHA'nın düşürüldüğü bilgisi uluslararası yabancı haber ajanslarına yansıyor. Şimdi flaşlar gelmeye devam ediyor. Sizlere bilgiler geldikçe aktaracağız. Yeni bir gelişme ve saldırı girişiminde Putin'in hedef alındığı düşünülüyor Kremlin'den gelen açıklamaya göre. Yanıt verme hakkımızı saklı tutuyoruz denildi. Moskova'da drone uçuşlarının yasaklandığı bilgisi var belediyeden gelen açıklamaya bakılırsa. Hemen bu sıcak gelişmeyi değerlendireceğiz. Yeditepe Üniversitesi'nden Furkan Kaya öğretim üyesi bizlerle birlikte. Sayın Kaya, bu arada Nişantaşı Üniversitesi'nden Coşkun Başbuğ da bizlere katıldı. Sayın Başbuğ, Sayın Kaya hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, iyi yayınlar Büşra.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum Büşra Hanım.
Çok teşekkürler. Sayın Kaya, öncelikle sizinle başlamak isterim. Kim neden hedef almış olabilir Putin'i, Kremlin Sarayı'nı ve Putin'siz bir Rusya ne anlama gelir tam da Ukrayna'da savaş bir yılı aşkın süredir devam ederken?
Aslında Büşra Hanım tabii çok sıcak bir gelişme, e, takip edeceğiz ama e, biz bu konuyu değerlendirirken özellikle Coşkun Hocam'la da birçok yayında e, bu Ukrayna meselesi dediğimiz konu e, aslında bir savaş değil, e, bir asimetrik bir savaş değil. Bunun büyük bir asimetrik boyutu ve psikolojik harp boyutundan bahsediyorduk. Ve birinci yılından sonra özellikle Şubat iki bin yirmi üçten sonra e, bunun artık başka yöntemlerle, artık farklı yollarla birbirlerine karşı üstünlük sağlamaya çalışan iki taraf, iki kamp olarak, yani bir tarafta Atlantik tarafı diyoruz, işte bir tarafta Avrasya tarafı ama bir Rus-Ukrayna savaşı sahada devam ediyor. Şimdi e, genel olarak zaten uluslararası ilişkilerde biliyorsunuz bir ülkenin e, güvenlik aralığı diğer ülkenin tehdit aralığı anlamına geliyor. Şimdi burada Rusya Ukrayna savaşında istediği gibi ilerliyor mu veya istediğini aldı mı? Bu noktada gri bir alan var karşımızda. Şimdi geçen bir haberde işte Mariupol'e bir e, tren yolunun yapılması noktasında Putin'in talimat verdiği ifade edildi. E, biz biliyorsunuz zaten Donbas bölgesi ve özellikle e, aşağı yani e, Ukrayna'yı tam anlamıyla Karadeniz'den koparacak şekilde ilerlemeyi devam ettirebilme şansı olan Rusya'dan da bahsediyorduk. Tabii e, bölgeden gelen haberler e, bazen işte bir psikolojik olarak da üstünlük sağlama üzere bazı haberlerde farklı yollarda algı yaratılıyor ama şu anda gördüğümüz mesele e, bu Ukrayna Savaşı'nın e, bir İran-Irak Savaşı kadar belki uzun süreceğini ama Putin nezdinde değerlendirirsek özellikle Putin'in e, bir Avrasya mı yoksa bir Avrusya mı e, inşa edeceği noktasında mesela bazı yazılar gördüm ben. Yani Eurasia dediğimiz, Eurasianizm dediğimiz Avrasyacılığa karşı e, Putinizm ve Avrusyacılık üzerinden de yeni bir anlayış ifade ediliyor. Şimdi burada biliyorsunuz e, Putin bunu ifade etmişti. Rusya ve aslında kendine de burada biraz pay biçti. E, Putin'siz veya Rusya'sız bir dünya hayal ediyorsanız e, ben o dünyayı aslında başınıza yıkarım dedi ve nükleer kartını ortaya koydu.
Ve ben o zaman üç tane senaryo aslında ortaya koymuştum e, bu anlamda. Ve e, özellikle e, Ukrayna'nın Karadeniz'den koparılmasıyla beraber, eğer bu Rusya'nın tabii isteği ise, ama e, nötralize olmak, yani Ukrayna'nın nötralize olması, yani tamamen diyecek ki tamam ben artık e, ne Rusya tarafındayım ne Amerika tarafındayım, ben artık tarafsız bir ülkeyim diyerek bunu ilan etmesi Zelenski'nin. E, diğer taraftan e, Rusya'nın e, fetih politikalarına devam etmesi, yani ilerlemesine devam etmesi. E, bir diğeri nükleer karttı. İşte biraz evvel söylediğim gibi nükleer kartını ortaya koyması. E, bir de Rusya'da darbe ihtimalini ortaya koymuştum ben Büşra Hanım. Yani e, Rusya'da özellikle Putin'in aleyhinde bir junta hareketinin olduğu şeklinde dönem dönem haberler görüyorduk. E, duyumlar da geliyordu aslında o, o bölgeden. Tabii resmi olarak değil ama e, Putin'e karşı da bir hareketlenme olduğu da söyleniyordu. Şimdi bu saldırı acaba bizim simetrik olarak, yani tamamen e, düz bakarsak işte Ukraynalıların, e, Ukraynalı ajanların veya işte Batı İttifakı'nın bir ajan e, saldırısı mı şeklinde yorumlanabilir ya da acaba Rusya içerisinde Putin'e karşı bir e, suikast girişimi mi? Yani bu tabii e, gerçekten komplo teorilerine açık bir konu bu. E, ama ben e, Putin ve Putinizm üzerinden hareket edersek e, aslında Putin'in hep hayalim dediği e, eski Sovyet topraklarında Çarlık Rusyası dönemindeki kudretimize kavuşmak. Ama Putin arkasından da şunu söylemişti. E, Sovyetler Birliği'nin üzül, üzülmesine, e, Sovyetler Birliği'nin yıkılmasına üzülmeyen kalpsizdir. E, yeniden dirileceğine inanan da beyinsizdir demişti. Böyle bir sözü de olmuştu. E, yani Putin'in bu anlamda Rusya hayali aslında belki bizim tezahür edemeyeceğimiz, e, tahammül edemeyeceğimiz kadar değişik bir hayal. Ama şunu söylememiz lazım. Kuzey Yarımküre'nin liderliğine soymuş bir Rusya var karşımızda. Ve mesela bu Ukrayna Savaşı öncesi ben e, bazı gelişme eski haberlere de bakıyorum mesela yazılara. Bilhassa Rusya'nın Çin'le yeni bir Doğu İttifakı oluşturmak ve yeni bir Doğu ekonomik şemsiyesi oluşturma şeklinde hazırlıkları da var. Mesela iki bin, e, yanlış hatırlamıyorsam iki bin dört veya iki bin beş senesinde Putin bir açıklama yapıyor. Diyor ki e, Çin'in e, ekonomik gücü olarak e, süper güç haline gelmesi bizim için bir tehdit değildir. Çünkü bizim için yeni işbirliği imkanları doğacaktır diyor. Ve o dönemlerde belki hatırlarsınız Büşra Hanım, e, Rusya'yı özellikle Batı kampını alma noktasında çok da kötü değildi biliyorsunuz Rusya ile Batı ilişkileri. Bir e, düşünce de vardı. Ama Putin'in işte bu noktada belki de bugünleri düşünerek veya kafasındaki farklı bir projeyle Çin'le ittifak yapabileceğini ve yeni bir doğu pazarının oluşturabileceği şeklinde düşüncesi vardı. İşte bunu Arktik coğrafyasını koyabiliriz, Hint Pasifik'i koyabiliriz, diğer jeopolitik eksenleri de aslında bu denklemin içine koyabiliriz. Dolayısıyla ben tabii konumuz Putin olan suikast ama bir jeopolitik çerçeve çizmek istedim. Putin'siz bu Rusya ne olur diye bir sorsan tek cümle söyleyeyim. Putin ölse bile bence Putinizm dediğimiz bu anlayış, Rus milliyetçiliği ve bunu ekonomik ve siyasi olarak, diplomatik olarak da sahaya yansıtacak bir e, düşünce e, devam edebilir. Tabii bunun arkasını takip edeceğiz.
Şimdi yeni yeni bilgiler gelmeye devam ediyor. Çok sıcak bir gelişme. Hemen Kremlin'den gelen açıklamayı bir kez daha aktarayım. Ondan sonra Sayın Başbuğ görüşlerinizi alacağız ama öncesinde hemen Moskova'ya dönelim. Gazeteci Siyament Kaçmaz hazır bekliyor bizi. Siyament, nedir bilgiler? Hangi bilgiler ulaştı? Kremlin ne açıklama yaptı? Kimi suçluyor? Bir hedef gösteriyor mu? Ukrayna'yı mı suçluyor? Ne söylüyor?
Büşra, aslında e, olay gerçekleştikten çok sonra öğrendik bunu. Kremlin'in yapmış olduğu açıklamayla öğrendi diyebiliriz herkesin. E, tabii ki e, son dönemlerde özellikle Moskova'nın etrafına birçok e, insansız hava aracı düşüyordu ve son olarak da yapılan açıklamaya göre öğrendik ki dün iki tane e, insansız hava aracıyla Kremlin'deki bulunan e, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in e, konusuna yönelik bir saldırı gerçekleştirilmiş. Aslında bizim tam ofisin de karşısı, siz de biliyorsunuz, yayınlar da yapıyoruz oradan zaman zaman. Biz dün çok geç saatlere kadar oradaydık. Herhangi bir şeyi gözlemlemedik ama herhalde ilerleyen saatlerde öyle bir şey gerçekleştirdi. Tabii ki e, biliyorsunuz Rusya'nın bu tür e, tavırlara karşı e, misillemesi çok sert oluyor. Daha önce bunu e, Kerç Köprüsü'ne gerçekleştirilen sabotaj eyleminden sonra da görmüştük. Önümüzdeki günlerde zaten dokuz Mayıs Zafer Bayramı kutlaması gerçekleştirecek Rusya, biliyorsunuz. E, Nazi Almanya'sına karşı gerçekleştirmiş oldukları zaferin e, kutlamasını yapıyorlar ve bununla ilgili provalar hazırlanıyordu. Bunun e, hava kısmının iptal olduğu da belirtilmişti daha önce. Ancak dün akşamki saldırıdan sonra bu törenin yapılıp yapılamayacağı ile ilgili net bir bilgi henüz yok. Çünkü orada Rusya tamamen dünyaya bir nevi gövde gösterisinde bulunuyor. E, yapılan açıklamalarda drone'un parçalarının, insansız hava aracının parçalarının Kremlin'in yerleşkesine düştüğünü, herhangi bir yaralanma ve can kaybının olmadığı e, net olarak ifade edildi. Zaten dediğim gibi bu olayı sadece Kremlin'den yapılan açıklamayla öğrenmiş olduk. E, an itibariyle bu konuyla ilgili henüz ikinci bir açıklama yok. Fakat şunu net bir şekilde söyleyebiliriz. Rusya'nın bunu cevapsız bırakmayacağı şeklinde zaten yapılan resmi açıklamada da misilleme hakkını saklı tutuyoruz ifadesini e, kullandı Büşra e, Kremlin.
Siyamend, şimdi bilgiler çok yeni. Senin bulunduğun nokta tam olarak neresi? Sen Kremlin'in hemen yanında mısın? Ofisin orada olduğunu biliyoruz. Tam orada mı gerçekleşti bu saldırı girişimi ve dronların düşürüldüğünü biliyoruz, öyle değil mi?
Evet, sadece onu biliyoruz. Şu anda ben aslında Rusya Dışişleri Bakanlığı'nın e, bulunduğu sokağa yakın bir yerdeyim. Zaten sokaktaki yaşantıyı da görüyorsunuz. Herhangi bir e, insanlarda endişe veya belki birçoğunu durdurup sorsak bile konu hakkında haberdar olmadıklarını da söyleyebilirim açıkçası. An itibariyle dediğim gibi olaylar çok yeni olduğu için e, sadece Kremlin yapmış olduğu o kısa açıklamadan dün akşam böyle bir e, saldırı girişiminin olduğunu biliyoruz.
Siyamend, bir de başında dedin ki konuşmanın biz aslında bu Kremlin açıklamasıyla olayı sonradan öğrendik. Dün olduğunu söyledin bu saldırı girişiminin açıklamadan yola çıkarak, ama baktığımızda beş gün önce de Alman basınına yansıyan bazı iddialar vardı. Şimdi bir yandan gözümüz kulağımız Ukrayna'da, Ukrayna ordusunun bu bahar taarruzuna ne zaman başlayacağında bu tip iddialar, bilgiler gelmeye devam ediyor. Haftalardır konuşuyoruz, aylardır beklenen bir gelişme bu. Ama bununla birlikte beş gün önce Alman basında, Alman Bild gazetesinde de yine bir iddia ortaya atılmıştı. Sen de takip ettiğini Biliyorum yakından takip ediyorsun ve Ukrayna istihbaratının Putin'e yine suikast amacıyla patlayıcı yüklü bir İHA'yı Rusya'ya gönderdiği bilgisi vardı. Bu böyle bir iddia vardı. Bunun üzerine bir açıklama gelmiş miydi Kremlin'den, hatırlıyor musun? Ben atladıysam eğer şayet.
Büşra, aslında bu tür e, insansız hava araçları ilk değil. Birkaç tanesi Moskova'ya yakın civarlarda düşmüştü. Yakıtının yetmediği açıklanmıştı. Bu bütün basına da yansıdı bu şekilde. E, fakat Rusya dediğim gibi e, bu konularda özellikle e, çok hassas davranıyor. E, bu saldırılarla ilgili bir beklentileri var ancak Rus basınında özellikle batıda çıkan e, bazı e, Zelenski'yi uyarı e, yazılarını da görüyoruz. Özellikle Batı'nın e, Zelenski hiçbir şekilde Moskova'ya veya e, çevresine bir sabotaj eyleminde bulunmaması, bunun çok cevabının sert olacağı şeklinde uyarılar olduğunu görüyoruz Rus basınında. Ama yine de e, hatta geçen hafta Moskova yakınlarında yine böyle bir insansız hava aracı düştüğünü biliyoruz. Herhangi bir e, tahribat yapmadan e, benzinin ve yakıtının yetmediği şeklinde açıklamalar yapılmıştı. Ancak dediğim gibi Kremlin şu an itibariyle e, ikinci bir açıklama yapmadı. Bekliyoruz ama dediğim gibi Rusya da bunu sadece dışarıdan e, değil de Kremlin yapmış aldığı açıklamayla öğrendi diyebiliriz.
Peki Siyamen, çok çok teşekkür ediyoruz aktardığım bilgiler için. Çok çok önemli aktardığım bilgiler. Kremlin'den geldi ilk açıklama. Sadece bir açıklama var elimizde. Daha fazla detaya kuşkusuz ihtiyacımız var ama biz konuklarımızla değerlendirmeye devam edeceğiz. Sayın Başbuğ, sizin görüşlerinizi de merak ediyorum. Kim neden yapmış olabilir böyle bir suikast girişimini? İçeriden midir, dışarıdan destekli midir sizce ve Putin'siz bir Rusya ne anlama gelir?
Aslında Putin'siz bir dünya ne anlama gelir? Yani aslında böyle de bakabiliriz Büşra'nın meseleye. Çünkü biz daha önce C N N ekranlarında yapmış olduğumuz o akşam kuşağı gerek gündüz kuşağı yayınlarında e, Furkan Hocam'ın da ifade ettiği gibi Ukrayna-Rusya savaşını lokal iki ülkenin savaşı olarak asla görmedik. Ve görülmemesi gerektiği üzerinde de bir takım e, görüş bildirdik. İşte geldiğimiz nokta aslında o tespitin ne kadar doğru olduğunu gösteriyor. Çünkü mesele Ukrayna-Rusya savaşı değil. Mesele Amerika ile Rusya arasındaki bir savaşın Ukrayna topraklarında cereyan ediyor olması. Ki zaten bu hep böyle olmuş. Yani Rusya ve Ukrayna, düzeltiyorum, Amerika kendini iki süper güç olarak konumlandırmışlar. Ama savaş Avrupa'da cereyan etmiş, savaş oralarda sürmüş. Demir perde dediğimiz sürecin başlangıç yılları oralarda cereyan etmiş. E şimdi böyle bir ortamda e, Putin hedef alınır mı? Alınırsa maksat nedir? Bunların üzerine durmak lazım.
Benim şimdi daha önceki e, hatta üç dört sene önceki e, gene böyle dünyayı değerlendirdiğimizde bir vurgum vardı. Üç tane çok kritik isim var dünya siyasetini belirleyecek olan ama aynı zamanda bunlar küresel e, yapının da karşısında hedef olan isimlerdir demiştim. Ki bu isimlerin birincisi Sayın Erdoğan'dı. Zaten her daim hedefte. Yine ikinci isim olarak da Putin'i konumlandırmıştım. Üçüncü isim de Trump'ı konumlandırmıştım. E şimdi bu üçlü e, dikkat ederseniz özellikle Putin ve Sayın Erdoğan arasındaki e, özel dostluk e, ve bir takım kritik kararlar e, zaten bu süreçte küresel karşı, yapının karşısında duran en büyük blok olarak görülüyor.
Sayın Başbuğ, şimdi bu arada ekranımıza da geliyor Kremlin'e o saldırı girişiminden ilk görüntüler de ekranlarımıza yansıtıyoruz.
Dolayısıyla
İki drone suikast girişiminde bulundu. Kremlin'de Putin'in yaşadığı konuta yönelik bir saldırı girişimi olduğu söyleniyor Kremlin'den yapılan açıklamaya göre ve o iki drone'un etkisiz hale getirildiği bilgisi var. Şimdi konuklarımızla da değerlendiriyoruz. Sayın Başbuğ, özellikle saydığınız isimler üzerinden Putin, Erdoğan, Trump. Nedir bu üç liderin ortak özellikleri, neden hedef alınıyorlar sizce?
E şimdi Sayın Erdoğan'dan başlarsak zaten ne, olay net ortada. Yani Kurtuluş Savaşı'nı bitirdikten sonra Atatürk'ün ölümüyle birlikte başlayan o emperyal e, sızma e, zirve yaptı. on beş Temmuz'da zaten nihai noktasını yaşadı. İşte o süreçte ve öncesinde milli duruşu gösteren ve bu karşın oyununu bozan e, aktör, lider Sayın Erdoğan'dı. Bugün hala tartışıyoruz. Bugün hala hedef ve çok kritik bir seçime gidiyoruz. E şimdi Putin'i de aynı şekilde konumlandırabilirsiniz. O da e, kendi ulusunun menfaatleri doğrultusunda milliyetçi düşünen, e, hatta radikal diyebileceğiniz bir takım görüşleri öngören, savunan e, bir lider konumunda. Ve hatta e, ben Putin'le yapmış olduğumuz ikili temaslarda özellikle Sayın Erdoğan'ın önemli mesafeler kat ettiği anlaşma ya da görüşmelerin hemen arkasından yapılan bir takım iki ülkenin ilişkilerine sabotaj türü eylemlerde hep şunu başlık e, olarak öne çıkarmıştım. Putin acilen kendi içindeki paralel yapıyı temizlemeli. Neden? Çünkü e, örneğin bir anlaşma imzalıyorsunuz, hemen ardından otuz dört tane şehit veriyorsunuz. Bir anlaşma imzalıyorsunuz, ardından bir e, saldırı girişimiyle karşılaşıyorsunuz. Bunlar tesadüf değildi. İlişkileri sabote etmek isteyen, yani Rusya içindeki bir klik yapının e, karşı ataklarıydı. Bunun adına ister paralel deyin, ister hani bizdeki adı FETÖ, Rusya'ya farklı isimlerle bir başlık açın. Yani böyle bir yapı orada da var. Aynı yapı Amerika'da da vardı. İşte Trump'ın önündeki en büyük engel oydu. Hatta Trump'ın e, ilk etapta iki Amerika'yı kabullenmeyen çevreler daha sonra da bunu e, kabullenmek durumunda kaldılar. Trump'ın kanadına ulusalcılar, diğer kanada da küreselciler ismi taktılar ki doğru bir tanımlamaydı. E şimdi bu üç isimden Trump bir şekilde tasfiye edildi. E, sistemin dışına atıldı. E, geriye kaldı e, Sayın Erdoğan ve Putin. Erdoğan burada zaten baş hedef, yani bir kere onu belirtmekte fayda var. Ve bu süreç içerisinde e, Putin de rahat değil, yalnız değil. Hatta biz zaman zaman Rusya'yı değerlendirirken Putin'in de kendi içindeki bir yapıya doğru, yapıya yönelik savaş verdiğini ve işinin de hiç kolay olmadığını ifade etmiştik. Şimdi o kadar doğru bir yerden soru yönelttin ki Büşra Hanım. Yani Kim yapabilir bu saldırıyı? İçeriden mi dışarıdan mı? Bence ikisi de. Çünkü içerideki bir yapıyla dışarıdaki o yapının işbirliğiyle gerçekleştirilen bir e, suikast e, eylemi olarak okuyabiliriz. Evet, olaylar daha çok yeni, yani üzerinde konuşmak erken ama benim e, şu an için öngörüm içeride ve dışarıda bir yapının e, Putin'i hedef aldığı ve ona yönelik de bir suikast eylemini gerçekleştirdiği yönünde. Peki bu yapı kim olabilir dediğinizde asla e, Zelenski değil, onu söyleyeyim. Veya Asya Ukrayna değil. Çünkü Ukrayna zaten bu konuda Yunanistan, Ermenistan gibi maşa olmuş, küresel yapının hizmetleri doğrultusunda hareket eden bir siyasi iradeye sahip vaziyette. Bugün Amerika ve diğer onunla birlikte hareket eden başta İngiltere olmak üzere Avrupa devletleri Ukrayna Savaşı'nın devamı için her türlü ortam hazırlıyorlar. Hatta gene doğru bir tespitte bulunmuştum konuşmanın başında. Yaklaşan bahar döneminde bir karşı saldırı, bir taarruz bekleniyor diye. Evet, dillendiriliyor. Yani savaşın bitmesi için çaba sarf edileceği yerde tam tersi ateşe benzin döken, yangına körükle giden bir mantıkla işte bahar sürecinde büyük bir taarruz var, büyük bir saldırı var, savaş çok daha genişleyecek, çok daha farklı yerlere evrilecek gibi bir takım cümleler kuruldu ve kurulmaya devam ediyor. Ancak şu da var, e, blokların savaşı da başladı. Geçtiğimiz günlerde Çin lideri Xi ilk defa Zelenski ile savaşın başından bu yana bir görüşme gerçekleştirdi ve e, itidale davet eden, savaşın sonlanması için masayı yön, e, yönlendiren, yön veren bir takım açıklamalarda bulundu. Zelenski'nin açıklaması e, iyimserdi. Yani bu Xi'nin talebini geri çevirmedi. Keza aynı talep e, Rusya tarafından da hoş karşılandı. Bu hani Çin'in araya girerek e, süreci sonlandırmak adına bir hamlesi midir? Bana göre bunu düşünmek lazım, değerlendirmek lazım. E, Türkiye'nin tavrı zaten baştan sona net ortada ve Türkiye bu e, savaşı bir şekilde sonlandırıp masada e, çözüm aramanın yolları içer arayışında ve bunda da çok büyük mesafe kat etti. Fakat dikkat edin, ne zaman bu görüşmeler yapılıyor olsa Batı'dan e, ve Amerika'dan tam tersi süreci e, örseleyen ve e, sürecin de savaş yönünde önünü açmak isteyen bir mantık olduğunu görüyorsunuz. E şimdi Avrupa'da bir yorgunluk var, yani e, Ukrayna'ya destek konusunda. E, yine Amerika'nın kışkırtmalarıyla bir takım ülkeler öne çıkarak bazı hamleler yapmaya çalışıyor. Ancak e, Zelenski'nin ve Ukrayna'nın normal şartlarda e, kendi imkanlarıyla bu savaşı yürütmesi mümkün değil. Zaten dikkat ederseniz benim hani güreşe benzeterek kilitlendi dediğim bir noktaya geldik savaşta. Yani artık ilerlemiyor. Rusya geçtiğimiz günlerde yani Dnieper'in batısına e, saldırıları yönlendirerek ve artırarak mesafeyi bir takım hamleler yaptı. Dnipro ateş altına alındı. İşte yirmiden fazla kişi hayatını kaybetti. E, ve e, savaş aslında e, şu an yeniden hareketlenmenin evresi içerisinde. Hani buna mevsimsel koşullar mı etken yoksa içeride bir takım e, Farklı işler mi dönüyor? Yorum açık bir konu. Fakat benim e, okuduğum şu, özellikle e, bahar aylarıyla birlikte iki tarafında Rusya'nın e, kendi imkanlarıyla Ukrayna'nın da Batı'nın yönlendirmesiyle bir savaşın, yani büyük bir saldırının hazırlığı içerisinde olduğu yönünde. Çünkü burada hani bu haliyle ne Ukrayna evet der ne Rusya evet der. Çünkü e, Ukrayna'nın talebi haklı olarak işgal altındaki topraklardan geri çekil ve özellikle Kırım'ı e, boşalt diyor. Ama Rusya da buna yönelik Kırım kırmızı çizgim, asla çekilmem ve hatta bu e, yapılanlar yarım kalmayacak. Ben bu savaşın devamını getirerek sonunda kazanan olacağım gibi bir mantıkla hareket ediyor. İşte bu mantık e, önümüzdeki süreçte toparlanan bir Rusya'yla bir taarruza dönüşür mü? Ve öyle bir ihtimalin olduğu kanaatindeyim. Böyle bir durumda Zelenski e, yorgun Batı'nın desteğini alamayınca sahada sıkıntı yaşar mı? Bu ihtimalin olduğu kanaatindeyim. İşte böylesi bir hazırlık öncesi Putin'e gözdağı mı? Yoksa gerçekten e, Putin'i e, öldürmeye yönelik bir e, saldırı girişimi mi? Bunu bekleyip önümüzdeki saatlerde göreceğiz ama ben sanki iki ihtimalin de açık olduğu kanaatindeyim. Yani Putin'e bir gözdağı da olabilir. Çünkü Putin ciddi bir e, taarruz hazırlığında ve mevsimsel koşulları bekliyor. Zira malum Ukrayna'da öyle her istediğiniz mevsimde taarruza giremezsiniz. Girerseniz Rusya'nın düştüğü pozisyona düşersiniz. Böyle bir hazırlık evresinden önce bir ikaz ve ihtar olarak da algılanabilir yapılan saldırı.
Çok çok teşekkür ediyoruz konuklarımıza.